Sorumuz, bir kentteki otobüs güzergahında bulunan tüm duraklar sırasıyla birden başlayarak ardışık olarak 100'e kadar doğal sayılarıyla numaralandırılmıştır. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bu güzergahta çalışan otobüsler yolcuların inme veya binme yapmadığı duraklarda durmadan devam etmektedirler. Evet, orada durakta baktığımızda inen veya binen yolcu olmadığında otobüs bu duraklarda durmuyor. Sadece 2'nin tam sayı kuvvetlerinden oluşan durakların bazılarında durmuştur. Arkadaşlar 1'den 100'e kadar olan 2'nin tam sayı kuvvetleri nelerdir? 2'nin arkadaşlar tam sayı kuvveti için 0. kuvveti var 1. 2'nin birinci kuvveti 2. Buradan karesi 4, 8, 16, 32, 64. Bir sonraki ne yapar? 128 ama kaça kadar gidiyor? 100'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bunların bazılarında durmuş. Ve bu durduğu durakların numaraları toplamı 61. 61 ise arkadaşlar bir kere 64 yok burada. Şimdi şunların hepsini toplasak bile arkadaşlar ancak 16, 8 daha 24, 28, 30, 31 yapıyor. O halde mutlaka 32'miz burada bulunmalı arkadaşlar. 32 olacak. 32'den sonra kaçı alabiliriz arkadaşlar? Geriye kaç kalıyor onu bulalım isterseniz ilk önce. 61'den 32'yi çıkardık. Buradan 9, 29 kalıyor arkadaşlar. Buradan 29'u nasıl bulabiliriz? O halde 16'yı yine mutlaka almak durumundayız arkadaşlar. Neden? 16'yı almazsak bunların toplamı 8, 4 daha 12, 14, 15 yapıyor arkadaşlar. 16'yı mutlaka almak durumundayız. 16'yı da çıkardık. Geriye 13 kalacak toplamı arkadaşlar. 13 kalıyorsa bakın yine aynı mantıkla düşününce 8'i mutlaka almamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu üçünü alsak bile 7 yapıyor toplamı. 8'i de aldık. 8'i aldığımızda geriye toplamı 5 olanları bulmamız gerekiyor. Toplamı 5 olan hangisi var arkadaşlar burada? 4 ile 1 var. O halde arkadaşlar hangi duraklarda durmuş? 1, 4, 8, 16 ve 32. duraklarda durmuş. Toplamda kaç tane durakta durmuştur? 5 tane durakta durmuştur. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.